Minik Tırtıl Tobi'nin hikayesine hoş geldiniz. Yaprakların üzerinde usul usul ilerleyen sevimli kahramanımız, her gün başının üstünde dans eden kelebekleri hayranlıkla izlerdi. Onlar gibi özgürce süzülmek, gökyüzünde kanat çırpmak, işte Tobi'nin en büyük hayaliydi bu. Bir gün içinde garip bir his belirdi. Sanki bir ses ona durma zamanı geldi diyordu. Minik tırtılımız hiç düşünmeden harekete geçti ve etrafına ipek gibi yumuşacık bir koza ördü. Bu sihirli uyku tulumunun içinde muhteşem bir değişim başlamıştı. Günler geçti ve bir sabah kozada minik bir çatlak belirdi. Ve işte mucize. Tobi artık bambaşka birine dönüşmüştü. Sırtında ıslak ama göz alıcı kanatları vardı. Güneşte kuruttuktan sonra ilk kez kanatlarını çırptı ve kendini gökyüzünde buldu. Şimdi anlıyordu ki her tırtılın içinde uçmayı bekleyen bir kelebek vardı. Tıpkı bizim içimizdeki potansiyel gibi değişime cesaret ettiğimizde kim bilir nasıl kanatlar açarız. Bu büyülü dönüşüm hikayesini beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni masallarla buluşmak üzere.